Merhaba ve hayal gücüne tekrar hoş geldin. Eğer bu videoyu izliyorsan artık sadece dinlemek değil, gerçekten hayatını değiştirmeye niyet etmişsin demektir. Peki hiç düşündün mü? Neden bazı insanlar istediklerini kolayca elde ederken bazıları ne kadar çabalasa da aynı yerde sayıyor? Cevap basit ama derin. Enerji. Evet, her düşünce bir enerji taşır. Ve o enerji evrene bir sinyal gönderir. Evren de bu sinyala cevap verir. İşte bu yüzden düşündüğün şeyler olumlu ya da olumsuz bir şekilde karşına çıkar. Bugün bu videoda o enerjiyi nasıl yöneteceğini, nasıl dönüştüreceğini ve nasıl kendi hayatını bilinçli bir şekilde yaratabileceğini öğreneceğiz. Hazırsan başlıyoruz. Çekim yasasını duydun, değil mi? Ama belki de gerçekten işe yarıyor mu diye merak ediyorsun. Bu herkesin aklına gelen ilk soru. Cevap evet, işe yarıyor. Ama doğru şekilde uygularsan. Çünkü evren sadece kelimeleri değil, duyguları duyar. Mutlu olmak istiyorum demek güzel ama içinden ama hiçbir şey yolunda gitmiyor diyorsan evren o hiçbir şey yolunda gitmiyor kısmını duyar. Bu yüzden her şey hissettiğin enerjiyle başlar. Bir düşün, hayatında sürekli gecikeceğim, yetişmeyeceğim, başaramayacağım diyorsan gerçekten de hep bir şeyler yolunda gitmez. Ama her şey benim lehime işliyor dediğinde küçük tesadüfler bile senin için çalışmaya başlar. Bir örnek vereyim. Bir sabah geç kaldığını fark ettin. Normalde panik olurdun, değil mi? Ama bu sefer belki de geç kalmamın bir nedeni vardır dedin. Sonra fark ettin ki o gün yolda kaza olmuş ve sen orada olabilirdin. Evrenin dili bazen gizlidir ama her zaman seni korur. İşte burada asıl güç devreye giriyor. Düşünce artı duygu eşittir enerji. Yani bir şeyi sadece düşünmek yetmez. O şeyi hissetmen gerekir. Hayal ettiğin şeyi sanki şu anda olmuş gibi yaşa. O hissi kalbinde hissettiğinde evren tamam bu frekansı aldım der. Kendine sor. Şu anda sahip olmak istediğim şey olmuş olsaydı nasıl hissederdim? O duyguyu hisset. İşte o anda çekim yasası çalışmaya başlar. Ve asla unutma. Bazen sonuç hemen gelmez. Ama o süreçte enerjin değişir, sen değişirsin. Ve değişen sen farklı bir gerçeklik yaratır.
Peki bu iç ses nereden geliyor? Geçmiş deneyimlerden, korkulardan, başkalarının bize öğrettiklerinden. Birisi zamanında sana bunu yapamazsın demiş olabilir. Ama bu senin gerçeğin değil, onların sınırıdır. O yüzden önce şu inancı bırak. İstediğim şey çok zor. Ve yerine şunu koy. Eğer kalbimde bir istek varsa onu gerçekleştirebilecek gücüm de vardır. Küçük bir egzersiz yapalım mı? Bir hedefini düşün. Sonra zihninde onu engelleyen cümleleri fark et. Her yapamam dediğinde altına yaz. Neden olmasın? Bu basit ama güçlü bir soru. Çünkü o anda beynin belki de olur moduna geçer ve işte orada enerji akışı başlar. Unutma, engeller sadece zihin içinde var. Gerçek dünyada sadece deneyim vardır. Bazen her şeyi doğru yaparsın. Olumlamalar, niyetler, görselleştirme ama sonuç hemen gelmez. Ve o zaman şüphe başlar. Acaba işe yaramıyor mu? İşte orada teslimiyet devreye girer. Evrene güvenmek, zamanı kontrol etmeyi bırakmaktır. Bir şeyin hemen olmaması, onun olmayacağı anlamına gelmez. Evren seni hazırlıyordur. Unutma, bazen gecikme bir korumadır. Bazen olmuyor sandığın şey seni daha iyi bir yola yönlendirir. Yani işin sırrı sadece istemekte değil, inandıktan sonra teslim olmaktır. Artık teoriyi anladın. Şimdi pratiğe geçelim. Birincisi, güne başlamadan önce 10 saniye ayır. Bugün enerjim yüksek, her şey benim lehime. Bunu hissederek söyle. İkincisi, gözlerini kapat, o anı yaşa. Sanki zaten olmuş gibi hisset. Bu bilinçaltını yeniden programlar. Üçüncüsü, her akşam 3 şey yaz. Küçük şeyler bile olabilir. Minnettarlık mucize enerjisidir. Dördüncüsü, bir olumsuz düşünce geldiğinde teşekkür ederim ama sana ihtiyacım yok de ve bırak. Biliyor musun? Büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Birçok insan önce göreyim sonra inanayım der. Ama evren tam tersidir. Önce inan ve sonra gör. Bir tohum ekiyorsun değil mi? Hemen çiçek açmaz, hayır. Ama sen her gün sulamaya devam edersen bir gün yeşerir. Evren de aynı şekilde işler. Her düşünce evrene bir dalga gönderir. Senin frekansın çevrendekilerin frekansını da etkiler. Bu yüzden sen değiştiğinde çevren de değişmeye başlar. Belki fark etmedin ama bir süredir senin enerjin farklı. Artık daha bilinçlisin, daha farkındasın. İşte bu farkındalık çekim yasasının gerçek yakıtıdır.
Evrene sürekli ben hazırım diyorsun ve inan, evren seni duyuyor. Belki sessizce ama emin adımlarla her şey senin lehine işliyor. Bugün şunu öğrendik. Gerçek güç dışarıda değil, içinde. Düşüncelerini, duygularını ve enerjini yönlendir ve hayatın değiştiğini izle. Her gün kendini hatırlat. Ben enerjimin efendisiyim. Ve şimdi hayal gücünün imzası. Enerjini yükselt ve hayalini yaşa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen.